Arkadaşlar, arabamızın vitesi eğer 5 geriye veya 1 ve 2. vitese zor geçiyorsa, takılıyorsa bunun burada ayarı var. Şanzımanın üstündeki mekanizma. Şu araya, bu zaten geçme arkadaşlar halatın. Şöyle bir 13 anahtar soktuğunuz zaman veya 12 de olur, 14 de olur. O çıkıyor. Sonra arkadaşlar bunun burada bir tane 10 cıvatası var. Sabitleme cıvatası. 10 anahtar ile arkadaşlar bu sabitlemeyi gevşetiyoruz. Şimdi ben bunu şöyle göstereyim size. Tam dibe kadar sıktığımda arkadaşlar, sıkıp da sabitlediğimde, yani şu sona kadar götürdüğümde benim 5. ve geri vitesim düzeliyor arkadaşlar. Çok rahat geçiyor. Lakin bu defa 1 ve 2'ye geçmiyor. Şimdi ben bunu bir defa ayarladım. Tekrar boşalttım. Boşalttım. Şimdilik 5 ve geriye iyi geçiyor. 1 2'ye ufaktan takılıyor. Şimdi ben bunu hafiften tekrar gevşeteceğim. Yani bu biraz hassas arkadaşlar. Bunu aküyü sökmek gerekiyor rahat çalışabilmek için falan. Bir tur daha yapayım ya. Sonra bakarız. Yani bu benim şu an bunu ikinci ayarlayışım. Belki siz ilk seferde tutturabilirsiniz. Teyplerin balans ayarı gibi bir şey arkadaşlar. Tam ortalamanız gerekiyor. Yoksa dediğim gibi ya 5. vitese şöyle biraz şey kaldı. Evet, üzerinde sıkmak daha mantıklı. Sabitleyip. Şimdi bunu tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Eğer ki tam ayarı kıvamı tutturursak olur. Tabii arkadaşlar buna yardımcı olacak olan halat. Benim bu halat zor gidip geliyor. Bu muhtemelen içinde tıkandı. Neticede 430 bin kilometredir bu halat kullanılıyor. Bu halat zor gidip geliyor arkadaşlar. Diğeri gibi böyle şıkır şıkır değil. Bu zor gidip geliyor. Bunun değişmesi lazım. Bir de benim vites kolumun çanağı kırık içeriden. Onun da değişmesi lazım. Tabii onları değişince bu hassas ayar biraz daha rahatlıyor. Yani daha çok toleransınız oluyor.
Eğer vites geçişlerinizde bir sıkıntı varsa baskı balatadan önce buraları kontrol edin. Alt merkezin yağı, buradaki ayar, halatınızın durumu ve kol çanağınızın burcu. Bunlar önemli. Yani bizim vites mekanizmamız sadece baskı balatadan ibaret değil. Onu tamamlayan bir dünya parça var. Eğer onlardan bir tanesi sıkıntılı ise siz baskı balatayı değişirseniz aspirin tedavisi yapmış olursunuz. Bir müddet sonra tekrar baskı balata değişmek zorunda kalırsınız. Anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla. Evet arkadaşlar, vitesimiz rahat geçiyor. İkiye de geçiyor. Ama yani benim tam istediğim gibi değil. O da ortadaki burcumuz kırık. Bir de vites halatımız sıkıntılı. Şu an ben benim aracımda debriyaj baskı balatadan eminim. Zaten geçen yaz değişti. Alt merkezin yağını da aldık. Geriye halattan o burç kaldı arkadaşlar. Onu da değiştirirsem artık vitesle ilgili benim sorunum kalmaz. Ve daha önceden olduğu gibi öyle 40-50 binde de baskı balata değişmem. Siz de özellikle şu kol burcu vitesinizin, bunun ortada bir burç var. Ondan emin olun. O gözükmüyor. Yani dışarıdan gözüküyor, sağlam gibi gözüküyor ama 2-3 parça kırılmış oluyor ve kolu ittiğinizde falan kavramayı tam yapmıyor. Bir de halatınız eğer çok eski ise, ki benimkisi kendi orijinal halatı 430 bin oldu. Yani onu değişmek lazım. Değiştiğimiz zaman biz bu dertten kurtuluruz. Kanalımıza beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.